Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte renk eşleştirme oyununu oynayacağız. Bunun için malzemelerimiz yumurta kolisi. Ben uç kısımlarını bu şekilde boyadım ve içerisini oydum. Ve dil çubuklarımız gerekiyor. Buradaki renklere göre burada yerleştireceğiz. Hadi başlayalım bakalım. Burada rengimiz turuncu. Bakıyorum turuncum nerede? Burada. O zaman ne yapıyorum? Turuncuma batırdım. Bakıyorum rengim burada sarı. Buradan bir sarı alıyorum ve buraya yerleştirdim. Bakıyorum burada mor rengi var. Bakıyorum mor rengim nerede? Morumu aldım ve buraya yerleştirdim. Burada bir kırmızı rengi var. Kırmızımı aldım ve buraya yerleştirdim. Çocuklar, bu hangi renk? Evet, doğru bildiniz. Bu mavi renk. Mavi dil çubuğumu aldım. Buraya batırdım. Sıra mor. Mor dil çubuğumu aldım. Ve buraya yerleştirdim. Sırada mavi. Mavimi aldım ve buraya yerleştirdim. Çimen hangi renk olur çocuklar? Çimen yeşil renk olur. Yeşil çubuğumu aldım ve buraya batırdım. Sarı. Sarı bir limon aldım. Çubuğumu ve buraya batırdım. Bakalım sıradaki rengim mor. O zaman moru aldım ve buraya batırdım. Sırada pembe var. Pembe. Buraya aldım. Sıradaki rengi kırmızı. Kırmızı bir çilek. O zaman çileğimi de buraya batırdım. Sırada portakal rengi var. Turuncu. Turuncuma bakıyorum ve buradan turuncuyu aldım. Sırada siyah var. Siyahı da aldım ve buraya batırdım. Tekrar renk çimene gelmiş. Çimeni de aldım. Buraya batırdım. Gördüğünüz gibi dil çubuklarını renklerine göre eşleştirdim. Sizler de evde bunu daha fazla sayı ile renkleri çoğaltarak yapabilirsiniz. Fotoğraf ve videolarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.